Arkadaşlar iyi haftalar. E, şimdi tabii e, bu hafta pek çok e, makro veri var. Yani az önce açıklanan bazı veriler var. E, yani bunların ayrıntılarına belki daha sonra e, gireriz. Ancak daha da önemli olarak belki bu hafta e, ekonomi yönetiminin e, gerek e, Sayın Bakan Mehmet Şimşek'in gerekse de Merkez Bankası Sayın Başkanı e, Gaye Erkan'ın bazı toplantıları olacak ki bunları e, oldukça e, önemsemek gerekiyor. E, öncelikle bir İspanya'da bir yatırımcı toplantısına katılacaklar. E, yine e, Gaye Erkan'ın e, bazı meslek kuruluşlarıyla e, toplantıları olacak. Şimdi aslında e, bir süreden beri e, ekonomi yönetiminin altını çizdiği bir husus var. E, ki o da şu, e, enflasyonla mücadelede konsensus çok büyük önem kazanıyor. Yani toplum kesimlerinin birbirini anlaması ve hani e, buna göre yani bir politika geliştirmesi e, gerekli. Şimdi dolayısıyla e, özellikle e, meslek kuruluşlarıyla yapılacak olan e, toplantılar, bilgilendirmeler e, bu anlamda e, çok fazla önem kazanıyor. E, zira eğer e, yani beklentiler de aslında hedeflere uygun şekilde oluşturulabilirse e, tabii ki hedeflerin tutturulması, e, orta vadeli planda bahsedilen hedeflerin tutturulması daha da e, kolay e, olacak. Dolayısıyla bu haftanın e, o anlamda bir kritik e, önemi var. Diğer taraftan e, yurt dışına baktığımızda önemli merkez bankalarının toplantılarını bu hafta görüyoruz. Bu F E D, E C B ve e, İngiltere Merkez Bankası. Şimdi buralarda e, bir şey beklenmiyor açıkçası. Bir e, faiz değişikliği beklenmiyor açıkçası. E, yani F E D tarafında hatta e, yapılacak açıklamaların şöyle de bir önemi var. E, iki bin yirmi dört yılının hani e, içinde bir yerlere adreslenen diyelim, bir, bir tarihe adreslenen faiz indirimlerinin aslında ne zaman olabileceği artık konuşuluyor. Şimdi burada tabii daha önceki haftalarda da konuşmuştuk, hani indirimin ya da faizle ilgili politikanın aslında neden hani yapıldığı önemli. Yani bunun bir resesyon fiyatlaması şeklinde olmaması hani gerekiyor. Şu an elimizdeki veriler tabii ki bir resesyon fiyatlamasını çok da doğrulamıyor açıkçası. Evet, bir yumuşak iniş senaryosu var Amerikan ekonomisinde ve hani global olarak da bunu söyleyebiliriz ama şu anda hani bir e, resesyon ya da sert iniş senaryosuyla da çok karşı karşıya olduğumuz e, söylenemez e, açıkçası. Şimdi e, yine yurt dışından devam edecek olursak bu hafta bir e, tüfe verisini alıyor olacağız e, Amerika'da ki e, üç nokta bir gibi bir e, beklenti var e, yapılan ankette, yani Bloomberg anketinde çıkan e, sonuç bu.
Bir önceki rakamda üç nokta iki seviyesindeydi. Bunlar yıllık datalar. Şimdi tabii burada gene aynı şeyi söyleyeceğiz. Aslında iki bin yirmi iki yılı bahar aylarında neredeyse iki haneye yaklaşmış olan bir enflasyonun şu anda tek, üçlü seviyelere indiğini görüyoruz. Bunun muhtemelen önümüzdeki aylarda ikili seviyelere indiğini görüyor olacağız. Şimdi e, vaziyet öyle olunca aslında ikili seviyeler hani e, virgülden sonra hani ne olduğundan bağımsız ama ikili seviyeler oldukça önemli. Çünkü zaten hani orta uzun vadeli e, beklentisi ve e, hedefi Fed'in yüzde iki seviyesinde. Dolayısıyla hani buralara gelinmiş olması çok olumlu. Fed açısından da çok rahatlatıcı, nihayetinde hani bir hedefe de yaklaşılması, e, ulaşılması anlamına geliyor. Şimdi bu doğrultuda tabii ki e, yapılması gereken şey Fed açısından hani ekonomideki e, rakamlara bakarak bir karar vermek ama şu anda zaten e, yani bir fazla faiz arttırmasında belki hani sakınca olmadığı düşünülebilir ama geldiğimiz noktada muhtemelen e, yatay geçmeyi şimdilik e, tercih edecektir. Benzer durum E C B yani Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası için de geçerli açıkçası. E, şimdi onun dışında az önce belki yayınlanan <clears throat> bizdeki verilere hani bakacak olursak e, yani yüz seksen altı milyon dolar gibi bir e, ödemeler dengesi fazlası, cari fazlayla hani karşılaştık. Biraz beklentilerin altında olabilir e, bu rakam. E, ama her durumda Ekim ayında bir fazla e, verilmiş olmasını olumlu algılamak gerekiyor. İlk e, on aylık döneminde de iki bin yirmi üçün işte kırk nokta yedi milyar dolarlık bir e, fazlayla e, devam ettik. E, bunu da belki dediğim gibi olumlu bir haneye e, yazmakta e, şimdilik fayda var. E, bir de sanayi üretim verisi aslında. Bunu da çok kısa bahsedecek olursak takvim etkisinden arındırılmış datada yüzde bir nokta bir gibi bir e, artış gördük Ekim ayında. E, bu da geçmiş aylara göre, yani bir önceki aslında Eylül ayına göre falan baktığımızda bir miktar daha düşük olduğunu gösteriyor. yüzde dörtler seviyesindeydi bu rakam. E, buradan da aslında çıkarabileceğimiz sonuç, yani ekonomide bir miktar hani soğuma emareleri var. Zaten aslında istenen de bir şey bir taraftan enflasyonla hani mücadele edilirken, ama tabii az önce globalde de konuştuğumuz üzere hani bunun bir hani e, sert iniş yumuşak iniş arasında bir hani seçim seçim demeyelim de hani biz bir senaryo olarak düşünürsek şimdilik biraz daha bir yumuşak iniş senaryosu içinde e, bunun devam ettiğini e, Türkiye için de söyleyebiliriz. Dolayısıyla yani bu hem enflasyon açısından da hani bir şekilde tedavi edici olacak hani ama hem de dediğim gibi dengeleri çok da bozmayacak bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Herkese iyi haftalar diliyorum arkadaşlar.